Değerli üreticiler merhabalar. Zeytin fidan tırtılını nasıl anlarız? Şöyle ki zeytin fidan tırtılı genellikle taze sürgünleri yer. 6 tane larva dönemi geçirir ve 3. larva döneminden sonra her yerini yiyebilir yapraklarınızın. Şöyle dantel şekilde işlemeye başlar. Dantelimsi bir görüntü olur. Delik delik ve ara yerlerde bağlantılar olur. Şu şekilde arasında da larvayı görebilirsiniz. Şu anda larvayı göremiyorsunuz. Geceleyin aktif olur. O yüzden bu kelebekleri göremezsiniz. Ve larvaları da göremeyebilirsiniz. Daha sonrasında zararını görürsünüz. Zeytin güvesi ise bu şekilde değildir. Zeytin güvesinin yaprak dölü genellikle Şubat-Mart aylarında görülür ve çok önemli değildir. Ancak zeytin fidan tırtılı önemlidir. Sürgünleri yer ve sürgün alamazsınız. Bu nedenle nasıl tanırsınız? Şöyle ki zeytin fidan tırtılını bir büyüteciniz varsa büyüteçle baktığınız zaman her segmentinde üçer tane kıl ve ilk iki segmentinde de iki tane nokta görürsünüz. Çift nokta görürsünüz. Zeytin güvesinde ise larvaya baktığınız zaman böyle bir görüntü görmezsiniz. Ne görürsünüz? Şunları görürsünüz. İki tane uzunlamasına bir bant şeklinde görüntü olur. Zeytin fidan tırtılının ise larvası o kadar aktiftir ki böyle alıp bir kağıdın üzerine koyduğunuz zaman acayip hareketlidir. Ve büyüteçle bakarsınız teknik bir arkadaş bunu anlayabilir. Tabii arazideki bazı arkadaşlar direkt güve veya zeytin fidan tırtılı diyebilir. Bunu anlayabilmek en iyi yine bir uzman arkadaşın bakmasıdır. Yani benim görüşüm. Ona göre mücadele yapılacaktır. Çünkü büyük bir alanda bir mücadele yapabilmek ciddi bir maliyettir. O nedenle bu ciddi maliyete de göz önünde bulundurarak ekonomik olarak zarar oluşturmaya başladığı anda neye başlarsınız? Mücadeleye başlarsınız. Peki ne kullanabilirim diye sorarsanız şöyle ki bir tane ruhsatlı ilacı var zeytin fidan tırtılının. O da emamektin benzoat etken maddeli bir ilaç. Ancak zeytin güvesine karşı deltametrin, ondan sonra diğer ilaçları da kullanabilirsiniz. Lambda sihalotrin gibi ve benzeri birçok ilaç vardır. Dediğim gibi zeytin güvesiyle ilgili yapılan bir araştırmada şöyle ki yapılan araştırmada şöyle bahsediyor. Yaprak dölü çok önemli değildir. %3 ile 5 oranında zarar verir. Yani bunun için ilaçlamaya aslında gerek var mı? Bence yok. Çiçek dölü önemli olabilir. %10'un üzerine çıkmaya başladığı zaman çiçeklenme öncesinde mutlaka ilaç atmanız lazım. Çiçek döneminde kesinlikle ilaçlamayı önermiyorum. Ama meyve dölü zeytin güvesinin çok çok önemlidir. Niye derseniz tam sap bölgesinden meyvenin oraya yumurtasını bırakır ve oradan çıkan larvalar meyvelerinizde zayiat verir. Bu %40'a %50'ye kadar çıkabilir. Zeytin fidan tırtılı da önemlidir. Şöyle zeytin fidan tırtılı gözlemlediğiniz üzere bakın bu taze yapraklar. Şu sürgünün ucunu yedikten sonra büyüme noktası yenmiş olur. Ve siz de bu sürgünü uzatamamış olursunuz. Yani sürgünün körelmesine neden olabilir diyebilirim.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ayırt etmeyi artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.